Özbeklerin göz bebeği gibi korudukları 14. asırda Emir Timur tarafından getirilen kutsal bir emanet var bu kütüphanede. Kur'an okurken 87 yaşında şehit edilen İslam peygamberi Hazreti Muhammed'in damadı, Hülafai Radişun döneminin 3. halifesi Hazreti Osman'ın şehadet kanı Bakara suresinin açık olduğu sayfada halen korunuyor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما أنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Sahabilerden Zeyd bin Sabit ve Abdullah İbni Mesud tarafından Küfi hatla ceylan derisine yazılan 676 sayfalık Kur'an-ı Kerim 18 kilogram ağırlığında. İstanbul'da Topkapı Sarayı'ndaki kutsal emanetler içerisinde Hazreti Osman'ın şehit edilirken okuduğu Kur'an-ı Kerim'in varlığını da hatırlatalım bu arada.